Nasıl hazırlandım? Bir kere disiplinli çalışmaya çok dikkat ettim. Ki yani herkes takdir eder ki bu sınav bir sıkı çalışma sınavıdır. Yani disiplin sınavıdır. Dolayısıyla başından sonuna kadar sıkı tutmaya dikkat ettim. Tabii bu süreçte hani maddi manevi ailem çok destek oldu. Yani bu süreç hani birçok kişi için vurgularım ben bunu. Aileyle birlikte yürütülen bir süreçtir. Hani buradan hani <laughs> aileme bol bol sevgiler gönderiyorum. Bir de arkadaşlara bir uyarım var. Hani kesinlikle sosyal yaşantılarına dikkat etsinler. Kesinlikle kısıtlamasınlar. Çünkü İnsanlar 10-12 saat çalışabilirsiniz ama psikolojiniz zarar gördükten sonra sınava anında o çalışmanızı uygulayamadıktan sonra bunun hiçbir amacı olmayacaktır. Beni bu süreçte zorlayan yani şöyle söyleyebilirim. Sınav zor değildir. Sınavlar sizi yormaz fakat sizi süreç yorar dediğiniz gibi. Burada da beni zorlayan şey dediğim gibi tamamen sosyal yaşantım oldu. Bazı yerlerde ket vurmak zorunda kaldım ve bu da ister istemez hani çalışma motivasyonumu bazen etkiledi. Fakat ben de yani belli ideallerim olduğundan dolayı bunları kullanmakta elhamdülillah tereddüt etmedim. Dolayısıyla ne oldu? Hani çalışma azmimi kaybetmedim. Çalışma azmimi kaybetmeyince daha çok derece hani aşkı doğdu ve bununla birlikte daha çok çalıştım. Bu da ister istemez bir başarıyı doğurdu. Ailem de bu konuda bana çok destek oldu elhamdülillah. Okulum da aynı şekilde. Öğrendiğim anda yani ben şöyle söyleyebilirim. Ailemle paylaştım. Bu arada ailem hacda benim. Beni uyuttular. 2 ay boyunca hiçbir şekilde bana söylememişler sınavdan önce. Dikkatim dağılmasın diye. Bakın bahsettiğim o aile öğrenci koordinasyonu var ya, işte tam olarak muhabbet böyle bir şey. Ve bana söylemediler. Sınavdan çıktıktan sonra öğrendim ve gittiler hakikaten ve çok dua ettiler. Hakikaten yani burada kendilerine buradan Suudi Arabistan'a selamlar gönderiyorum bir yandan. Bunu da şöyle ifade edebilirim. Öğrendim, onlara haber verdim. Ben normalde 3 gündür gece 5'e kadar yatmıyordum. Ya, namazı kılıp öyle uyuyordum. Hani <laughs> açıklanmamıştı bir türlü. İster istemez bir gergin bir bekleyiş vardı. Hani olur mu olmaz mı? Çünkü derece kısmında çok küçük puanlar bile size çok farklı şeyler kaybettirebilir ya da kazandırabilir. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir duygu değişimi olmadı. Annemgil, ailem çok sevindi. Başta şunu da vurgulamak isterim. Benim ailem, hani annem özellikle 28 Şubat döneminde mağdurlardan biriydi ve onun atıldığı fakülteden, Edebiyat Fakültesinden ben Türkiye birinci olmak bana nasip oldu. Ben aynı fakültede sınava girdim ve bu gerçekten benim için hem vurucu bir an hem de Rabbimin bir işte hazırladığı bir takdir olarak gördüm elhamdülillah. Böyle bir tevafuk oldu. Ben normalde Şu an seçenekleri değerlendiriyorum. Gelen teklifler oluyor ister istemez. Bunları değerlendiriyorum. İstişare edeceğim insanlar var. Onlarla istişare etmek istiyorum. Ama genel olarak size şunu söyleyebilirim. Sadece ben şu an dil olarak, dil anlamında İngilizce, Almanca ve Farsça dillerinde özellikle bir yetkinlik kazanmak için, hani ama yetkinlikten kastım hani konuşabiliyorum gibisinden değil. Daha çok böyle bu dile gerçekten kültürel anlamda da hakim olabilmek adına çalışmalar yapmayı düşünüyorum. Ve en nihai hedefim akademisyenlik yapmak ve donanımlı bir akademisyen olmak. Hani üniversite falan bunlar artık takdir işi, göreceğiz. İlerleyen süreçler gösterecek.